Herkese merhaba. Elektrikli aracımızla İstanbul-Bursa arasında şehirler arası küçük bir e, yolculuk yapmaya karar verdik. yüzde doksan e, şarj ile yolculuğumuza başladık. Feribottan indiğimizde yüzde yetmiş sekiz şarjımız vardı. Dönüş yolunda ise Gemlik'e yaklaşırken yüzde yirmi yedilik bir şarjımız vardı. Yetebilecek kadar olmasına rağmen şarj etmeyi planladık. Elektrikli araçlarda biraz temkinli olmakta fayda var çünkü. Bir şarj ile yaklaşık yirmi üç kilovatı dokuz dakikada aldık. Yani bu çok hızlı bir süre. Kullandığımız şarj istasyonu ZES'in şarj istasyonuydu. Yaklaşık yüz elli dört kilowatt saatte dolum yaptı. Yani çok hızlı ilerledi bu süre. E, benzinliklerde normal benzin sırası olmasına rağmen elektrikli araçların şarj istasyonlarında herhangi bir sıra yoktu. Bizim dokuz dakikada yirmi üç kilovatı yaklaşık iki yüz iki T L'ye satın aldık. Bazı istasyonlar bayram nedeniyle yüzde elli indirim yapıyordu. Sadece yüzde elli indirimli olan istasyonlarda tercihe göre beklenilebilirdi ve bu sıra çok hızlı geliyordu. Yola çıkmadan önce evde şarj ettiğimizden dolayı toplamda yüz on üç T L'lik bir sarfiyatımız oldu. Ee, evde şarjın maliyeti ise bir kilowatt saati yaklaşık bir buçuk T L'ye denk geliyor.